Pasaporttan geçecekler. Bir daha geri alamayız. Dur.
Hani biz geçen sene New York'a gitmiştik, hatırlıyor musun? Cansu abla vardı. Peki sen oraları sevmiş miydin? Yine gidelim mi oraya?
Uzak Şehir dizisinin on ikinci bölümü üç Şubat iki bin yirmi beş tarihinde yayınlanacak. Dizinin son yayınlanan onuncu bölümünde Alya'nın kocası Bora'nın ölümünün ardından yaşanan zorluklar ve Albora ailesiyle olan mücadelenin ön planındaydı. Bu bağlamda on ikinci bölümde Alya'nın ailesiyle olan ilişkilerinin daha da karmaşık hale gelmesi ve geçmişten gelen sırların ortaya çıkması gibi gelişmeler yaşanabilir. Yayınlanan fragmanlara göre Alya'nın oğlu ile birlikte yurt hedefi kaçma planları görülüyordu. Cihan ise bu planlardan haberdar olup olmadığı, Alya'nın kendisini terk edip etmeyeceğini merak ediyor. Ayrıca Nare ile Özkan arasında gizli bir anlaşma olduğu ve büyük bir sırrın ortaya çıkacağı da belirtiliyor. Bu gelişmeler özellikler arasındaki ilişkiler daha da karmaşık hale geliyor. Fragmanlarda Alya'nın Bora'nın vasiyetini öğrenmesiyle yaşadığı öfke ve üzüntü de dikkat çekiyor. Bu durum Alya'nın hem Boran'a hem de Cihan'a karşı herkesin bildiği gibi görünüyor. Tüm bu olaylar dizinin on ikinci bölümünde heyecanlı ve duygusal anların yaşanacağına işaret ediyor. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.